İyi günler arkadaşlar. on iki Eylül günü İstanbul İkitel'den hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Muhammed, eğitim öğretim yılımız hayırlı, uğurlu olsun.
Açılmıştır. Olsun.
Sana kitap vermediler.
Verdiler ama getirmedim. E, her kitabı vermediler, o şeydir.
Yani aldın. Tamam. Eksik kitaplar mı var?
Var, onu da sonra alırız.
Tamam. Ee, arkadaşlar çok güzel bir matematik konferansıyla beraberiz.
Beraberiz.
Ee, Muhammed, güzel bir soru var. Bunu yine e, sosyal medya gruplarından Alp Kortaş Hoca'nın paylaşımında gördüm. Bunun üzerine ders yapmaya karar verdim. Öncelikle e, Milli Eğitim'de kaldırılan bir yöntem var. Daha doğrusu matematikçiler tarafından son birkaç yıldır terk edilen bir yöntem. Bunun adına biz öğrencilik yıllarımızda
L' Hopital diyorduk.
L' Hopital kuralı. E, Fransız bir arkadaş bin altı yüz kaçmış bu doksan altıda bunu kitabında zikretmiş. Fakat matematikçiler camiası tarafından bu kuralın bulucusu, mucidi olarak John Bernoulli gösteriliyor. Bu Bernoulli de müthiş bir adam. Bu Fransız, Bernoulli'ler İtalyan, komple aile matematikçi ee, ve birçok matematik e, kalkülüse damgasını vurmuş.
Önemli şey,
Hepsinden Allah razı olsun diyelim. Muhammed, neden konferans dedik? Çok güzel. Şimdi önce şunu yapalım. E, matematikçiler bunu terk ettiler. Onlar bunu terk ettiklerine göre bir bildiği vardır. Şöyle, e, daha önce birkaç kere zikretmiştik. X sıfıra giderken gel bu değerleri bir yerine koyalım. Ne olacak? Bakalım. Bir kontrol edelim. Şimdi x yerine sıfır koyarsak burası e üzeri sıfır eksi bir bölü ln. X yerine sıfır koyarsak iki çarpı sıfır sıfır, sadece bir kalır. Bunların değeri e bir şeyin sıfırıncı kuvveti birdir. bir eksi bir burası. Ln bir sıfırdır. bir eksi bir sıfırdır bölü sıfır. İşte ne demiştik? sıfır bölü sıfır ve sonsuz bölü sonsuz belirsizliğine düştüğün anda L' Hopital kuralını alıyorsun. Hatırlayabiliyor musun? L' Hopital kuralı nedir?
evet.
Neydi?
Yani ayrı ayrı şeylerini alıyorduk.
Ha, alt ve üst, yani bölüm şeklinde ifadelerin alt ve üstünün e, bağımsız türevini alıyorsun. Muhtemelen Muhammed sen bu mevzuyu bu sene onuncu sınıfa başladığına göre on ikinci sınıfta yani birkaç yılın daha var.
Yavaş yavaş gireriz diye düşünüyorum. <laughs>
Şimdi üst tarafın türevini alıyorum. Nedir üst tarafın türevi? Efendime söyleyeyim. E üzeri üç x'in türevi bir kere fonksiyon kendisini tekrar edecek, eksponansiyel. üç x'in türevi üç burada. Sabitin türevi sıfırdır. Bunu sıfır, türevi sıfır sabitlerin. Ln fonksiyonunun türevi Ln'in içi, iç, yani bunun türevi yani iki. Değil mi? Bunun türevi iki x, bunun türevi iki. Bölü kendisi iki x artı bir. Şimdi x yerine sıfır koyarsam bak ne oluyor? Bir kere burası e üzeri sıfır, sadece üç olur burası. Burası bölü iki. Alt taraf x yerine sıfır koyarsam iki bölü birdir. bir yazılmaz. Bunun sonucu neymiş? üç bölü ikiymiş.
üç bölü iki.
Ama e, yazılılarda hocanız sorarsa bunu kabul etmeyecektir. Başka bir yöntemle bunun buna eşit olduğunu söylüyoruz. Şimdi Muhammed çok başarılı bir hırsız. Yani e, tecrübeli bir hırsız. E, kilit vurmakla, kilidi değiştirmekle çözemez. O onu oradan alacak. Kendi malı gibi alacak. Yani hiç debelenmeyin, şey yapmayın, <laughs> teslim olun. O onu alacak. Şimdi öğrenci de çok tecrübeli ise, iyi bir matematikçi ise yani onu oradan söker alır. Hiç şansı yok. Şimdi biz ka- karar verdik e, maymuncuk yapmaya. O zaman ortaokul lise gidiyoruz. Maymuncuğu nasıl yapacağız diye düşünüyoruz. Tabii bizim e, semtin çocukları buradan Halkalı'ya tren yoluna gidiyorlar. Tren geçmeden önce değişik çivileri ebatlarda tren raylarının üzerine diziyorlar. Tren geçti mi her boyutta uç kısımları şey oluyor.
Dümdüz.
Şimdi yine biz e, bu yöntem yalnız Muhammed daha önce kullanıldı mı bilmiyorum. Yani eğer kullanılmadıysa ilk biz kullanıyorsak yani tarihe geçeceksin. Onu söyleyeyim. Hani Nasrettin Hoca'nın dediği gibi hoca göle maya çalmış.
Kesin.
Ya hocam göl maya tutar mı? Ya tutarsa.
Ya tutarsa?
Bir göl yoğurt, hoca zengin oldu zaten. Bunun e, ayranlı tereyağını düşünsene. Şimdi e, bunu değişik yöntemlerle yapıyoruz. Ben onun yerine şunu yapıyorum. Türev aldırtmadınız mı bana?
Aldırttı.
Şu limit operatörünün harika bir özelliği var. Harika özellikleri var. Biz buna fizikte e, bizim meşhur süper pozisyon ilkesi dediğimiz bir ilke var.
Aa,
Fiziksel yasalarda.
çok önemli.
Şimdi ha ona değinirken ders anlatın. Türev aldırmadınız mı bana?
Aldırdık hocam.
Türevi yasakladın, hani hırsızın elini bağlasanız ayağıyla orada tecrübeli ana. Ben de integralle götürürüm. Ve bana da kimse lola yapamaz. Şu Muhammed, diyorum ki bu üstteki ifadeyi türevde bozuyorsun.
Yani türevde o ifadeyi bozuyorsun. Mesela diyelim ki x küp bölü e, x kare, e, ne diyelim biz buna? Neyse çok şey videoyu uzatacağım. Türev aldığın zaman türevlenmiş fonksiyon e, ifadeler ilke eşit değil. Türevlerinin oranı, sonuçları eşit. Ama benim yapacağım ifade bu, diyorum ki bu neyin integralidir? Bunu integral olarak diye düşünüyorum. Ve diyorum ben eşittir integral. Bunlar hep integrasyonda kullandığımız sabit gibi. Buraya bu diyorum bir kere kendisi gelecek. Buraya e üzeri üç x gelecek. Bölü bölü üç. Böyle bir şey yapıyorum. Doğru yapabili doğru mu yapıyorum Muhammed ben bunu? He? Şimdi bu fonksiyonun bu fonksiyonun integrali alındığında bunu veriyor mu meselesi. Sadece üstteki ifade vermez.
Bakalım.
Neden? Bu bölü üç bölü üç değil. Sana onu göstereyim diye. Mesela özür dilerim sana hemen şu integrali e, heh, mesela şu x kare dx'in integralini alırsan şöyle gelir. Üst bir artar, türevinin tersi gelir. Bölü üç olarak gelir. Şimdi integral e üzeri üç x'in integralini alırsan fonksiyon kendisini tekrar eder. Bölü üstteki ifade üç. Türevde öne çarpma olan buraya gelir. Dolayısıyla bunun integralinden şu çıkacak. Bu çıkandaki şu üç olmaması lazım. Ona çarpı üç diyorum.
Hı.
Ha. Bu dx integrali. Bunu integre edersen karşına şu integralin sonucu karşına e üzeri üç x artı c gibi bir integrasyon sabiti gelir. Bu bir, bir sabit gibi. Şimdi ben hiçbir şey değiştirmedim. Hiçbir şey değiştirmedim. Bunun eşit olan integrali yazdım. Ha bu arada tabii limit var. Şu araya limiti yazmamız lazım. Unutmuşuz. Bölü. Bu neyin integralidir?
Neyin?
İntegral integral ee, bu içinin türevi iki dx bölü bölü iki x artı bir ifadesinin integralidir bu.
Hemen silelim. Şöyle siliyoruz. Sildik. Şimdi Muhammed, integral dx bölü x nedir? Ln, tabi mutlak değeri var ama ben onu şöyle. Adam der ki mesela e, pozitiften x büyük sıfırdan veyahut da aralığı sıfırla bir arası gibi gösterir. Veya direkt mutlak değer koy. Tamam mıyız? Peki dx bölü x artı birin integrali nedir? Bu da ln x artı birdir. Eksi bir olsa eksi birdir. Şimdi mesela x kare artı üç x bölü şu için türevi ne olur? iki x olur değil mi burası? X'i artı üç. Bak fonksiyon yukarıda türevi var. Dx. Bunun integrali de ln, bak yukarıda türevi var, aşağıda kendisi var. O da x kare artı üç x'tir. Tamam. Bunu sen göresin diye bu türev integral e, ln konusunu arkadaşlar ilk defa görüyor diye. Tamam. Şimdi Muhammed siliyorum. Herhalde yukarıdaki meseleyi sen de anladın.
Evet.
Şimdi bunları bu şekilde yazdım ben. Yalnız tabii benim unuttuğum şu limit operatörü, şu eşittir'i koyarsam limit e, x giderken sıfıra.
Evet.
Şimdi limitin e, bizim süperpozisyon dediğimiz aslında e, toplamların limiti limitlerin toplamı eşittir. Çarpımların limiti limitlerin çarpımı. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Limit x giderken bir şeye sıfıra da git. Tamam, sıfıra gitsin. Ee, gx çarpı fx ifadesini şu şekilde yazabilirsin. Limitin öz limit x giderken o şey a da olabilir, b de olabilir, sıfır. Gx çarpı limit x giderken sıfıra e, nedir efendime söyleyeyim fx. Yani bunun limitini bulup bir şey bulursun. Bunun limitini bir şey bulursun. Sonucu birbirine çarparsın. Burada da yok, önce iki fonksiyonu çarpma haline getirsin, sonra limitini alırsın gibi. Tabii çarpmanın tersi de nedir?
Top bölme.
Bölmedir. Dolayısıyla söylemek istediğim şu e, özellik. Şimdi ben bunu şu şekil düşünebilirim. O zaman söylediğimi yazayım. Yukarıya limit, limit e, yukarı deyip de kendimi biraz daha yukarı almam lazım şuraya, çünkü x alta yaz. Evet, yukarıya limit Muhammed x giderken sıfıra.
İntegral üç e üzeri üç x dx bölü limit x giderken sıfıra integral iki dx bölü iki x artı bir. Bakın burada yazdıklarımın hepsi ilk ifadeye eşit zaten. L'Hopital'de o değil. Türevi ana fonksiyon eşit değil. Şimdi buna mesela L'Hopital'e matematikçiler itiraz edebilir ama buna edemezler. Etmemeleri gerekir. Ederlerse de e,
Kafalarını kırar. Ee, yani
kendilerine ya acemiler ya da çok güveniyorlar. Şimdi Muhammed Efendi şöyle, bu bir konferans. Tabii ki yanlışlar bizden de kaynaklanabilir. Arkadaşlar uyarırsa kendimizi düzeltiriz. Şimdi bu limit operatörünün güzel bir özelliği dedik ya, süperpozisyon. İçeriye girebiliyor. Yani limit ile integral operatörü komite edebiliyor. Ama mesela e, şu komite etmiyor.
çok
E, diyelim ki ln e, ne diyelim biz buraya daha önce yapmıştık. Sinüs x dx. Ya hocam gel bu e, ln ile integral operatörünü yer değiştirelim.
nasıl olsa çarpım deyip de
Yani ln al integral sinüs x dx'e eşit diyemiyorsun.
değildir. Komite etmiyor.
Heh, ln işlemcisi bunu yapıyor. Ama limit e, sevimli hayalet Casper vardı. Tamam mı? Böyle çizgi film.
Evet.
Duvarlardan, tepelerden, e, çatılardan geçiyor. Limit öyle. Şimdi çok güzel bir noktayı. Bunları yer değiştirirsem. O zaman ne olur? Hemen ifadeyi yazalım.
Ne olur?
Bak şimdi. İntegral üç e üzeri üç x dx. Lan gene lim yer değiştir diyoruz. Muhammed hiç uyarmıyorsun. Muhammed.
Olur öyle şeyler, insanız.
İnsanız insana saygımız vardır. O zaman şöyle sırıtsın, diğer renk kaleme geçeyim. Ee, integrali aldım. Heh, limit e, üç e üzeri üç x değil mi?
Evet.
E, x giderken sıfıra.
Sıfıra bölü
Madem, he. Lan integrali bile çizemiyoruz. Yazık bize be. Evet. Parantezimizi koyalım. Dx. Heh, integralle limiti değiştirdim. Yer değiştirdim. Biz ona komütasyon diyoruz. Şimdi ağızları şeye alışsın. Uluslararası kullan. Şimdi yine integral nedir? Bunlar yer değiştiriyor. Limit Muhammed x giderken sıfıra iki bölü sen söyle iki x artı bir ifadesi Dx. Ha, yani Türkçeleştirelim. Ee, integrali alıp sonucunda limiti de yerine koyuyoruz. İntegralini bulup sonuçta limit yerine koyuyoruz. Onun yerine önce limitini alıyoruz, sonra integre ediyoruz. Limitini alıyoruz, sonra integre ediyoruz. Bunlar birbirine eşit. Şimdi yukarıda şurayı sileyim kendime. Tamam. Şurayı sileyim. Buranın görevi bitti. Şurayı sildim. Şimdi Muhammed Efendi yapalım o zaman, eşittir. Sen de gel. Yerine koyuyorum. X yerine sıfır koyarsam Muhammed, e üzeri ne olur burası? sıfır. bir. üç kere bir üç. Burası üç. Sabit sayı. Bu sabit. Sabitin limiti yine üç eşittir. O zaman bu integral üç dx'ten başka bir şey değildir. Bölü. Alt tarafta limiti koyuyorum yerine. Alt tarafta. X yerine sıfır koyarsam burası sıfır. iki bölü bir olur değil mi Muhammed burası? Limit iki bölü bir. Zaten ikidir yani. Limit iki. Sabitin limiti kendisidir Muhammed. Yani bu iki sayısı. X nereye giderse gitsin. A, B, C, F, G. Bunun ikidir, bu sabit sayı.
Evet.
O zaman burası ne oldu Muhammed? iki dx oldu. Doğru mu? Yapalım integrali. üç x artı C bir integrasyon sabiti bölü bölü ee, nedir burası Muhammed? iki x artı, biz neye göre inceleme yapıyor?
iki x artı c iki.
Ha, limitin güzel bir özelliği. Hocam limit aldık, limit gitti. Yok, gitmedi. Limit devamlı alınabilir. Bu işlemlerde zaten limit bulunurken Muhammed sabitler görülmez.
Evet.
Yine eğer bundan kurtulmak istiyorsan limit nereye gidiyordu zaten?
Sıfıra.
X sıfıra gidiyor.
Sıfırı koyduğumuz zaman şey bir.
Ana ifade x sıfıra gidiyor. Sabitleri görmezsen de zaten şu ifade çıkar. üç x sabit yok zaten, iki x. X'ler sadeleşir. X nereye giderse gitsin burası üç bölü ikidir.
Evet.
Yok hocam sabitler varsa bile mesela Muhammed şöyle diyeyim, üç x artı beş bölü yedi x eksi sekiz. Bunun da limiti sabitler görülmez, en büyük değerlerin katsayıları. Yani en büyük x'lerin küpse küp x, bunların oranı alınır. Tamam mı? üç bölü yedi alınır. Şimdi evet, şurayı sildim. Hani limit burada e, her yerde kendini gösteriyor. L'Hopital'de de vardır. Bir kere aldık limiti, oldu sıfır bölü sıfır. Türev aldık. Yine gitti sıfır bölü sıfır. Bu ne diyor? Silsile metodu dediklerimiz bir metot gibi de düşünebiliyoruz. E, son olarak Muhammed şu ifadeyi silelim.
Bir yerde ben duymadım, görmedim ama aklın yolu bir. Biz görmedik diye de e, milyonlarca insan bunu e, görmemiş, es geçmiş olamaz. Şimdi neden bunu buna kullan? Çünkü başka şeylerde de var bu. Mesela diyelim ki Muhammed e, limit x giderken sıfıra nedir? Sinüs x bölü x'i incelerken biz ne yapıyoruz? Bunun e, eşitlerinden bir, mesela bunun Euler açılımını kullanıyorsun. Sinüs x'in açılımı. L' Hopital kullanamayacağıma göre hoca bize L' Hopital kullanmadan yapın diye yazında sordu. O zaman bunu x eksi e, x küp bölü üç faktöriyel e, artı x üzeri beş bölü beş faktöriyel eksi nokta nokta gidiyor bölü x. Şimdi yukarı x parantezine alırsan bit, hepsinde birer tane x ortaklığı var değil mi? Burada x giderse bir kalır. Küp giderse kare kalır. Bölü üç faktöriyel artı x üzeri beşten bir tane x parantez dışına gelirse dört bölü beş faktöriyel eksi nokta nokta bölü x. Zaten bak alttan üstten bir x gidiyor. X sıfıra gidiyor. O zaman x gördüğün gibi her yere sıfır yazarsan bu ikinci ve diğer terimler sıfırlanır. Sadece elinde ne kalır? bir kalır. Dolayısıyla biz buna bir diyoruz. İstersen L'Hopital'le yaparsan ama bak L'Hopital'le yapmadım. Neyi kullandım? Sinüs x'in bir şeye olan eşitliğini kullandım. Tamam başkan. Teşekkür ediyorum. Ee, biz böyle bir düşünceye sahip olduk. Bilhassa matematikçi arkadaşlar dönüş yaparsa seviniriz. Herkese başarılar diliyorum. Yeni eğitim öğretim yılının iki bin, nedir? iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, yüzüncü yıl beklenen yüzüncü yıl geldi bakalım.
yirmi üç
iki bin yirmi üç geldiğine göre orada patlak verirse iki bin elli üçe gider bizimkiler.
kesin.
Gizli anlaşma herhalde yüz yıl sonra bu video eğer kayıtta kalırsa yüz yıl sonra ya Lozan'da gizli anlaşma var. Ne derler? iki bin yüz yirmi üç. iki yüz yıl madenler çıkartmamız yasaklanmış diye
Hiç bitmez bu tür hikayeler.
beceriksizliklere ama işte efsaneler izletiyor.
Bir kılıf uydurmak bizim artık geleneğimiz olmuş, ne yalan söyleyeyim.
Rating. Ne söylersen söyle kendini dinlet. Teşekkür ediyorum Muhammed, çok sağ ol.